Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda İznik Ayasofya Camisi'nin önündeyiz. Birazdan kameramızı e, camiye çevirip caminin içinde gezeceğiz. Dönelim, içeri girelim ve caminin içinde gezelim. Orhan Bey zamanında İznik'in fethedilmesiyle burası e, kilise olarak kullanılan bu mekan cami olarak kullanılmaya başlanmış. Kanuni Sultan Süleyman zamanında büyük bir tadilat yapılmış. Mimar Sinan tarafından dışarıda gördüğünüz e, minaresi dikilmiş. bin dokuz yüz yirmi yılında buranın Yunanlar tarafından işgal edildiği zamanlarda yakılmış. Büyük bir zar- şey görmüş. E, harabeye dönmüş. iki bin, iki binli yılların geçtikten sonra yapılan restorasyon çalışmalarıyla bugünkü haline getirilmiş. iki bin on bir yılında bayram namazı kılınarak Kurban Bayramı namazıyla ibadette tekrar ibadete açılmış. Tabi gördüğünüz gibi çatı falan harap olduğu için böyle bu şekilde bir çatı yapılmış. Yakışmış mı? Pek yakıştığı söylenemez. Pek tarihi özelliği olmayan bir çatıyla kapatılmış üstü. Arkadaşlar bu yerin en belirgin özelliği tarihte burasının e, bir ilk konsilin toplandığı yer olarak rivayet edilmekte. Yani E, milattan sonra üç yüzlü yıllarda Bizans'ın ileri gelen din adamları burada toplanmış. Hristiyanlığa ait yani sayısı bilinmeyen, yani bilinmeyen sayıdaki İncil'den dört tane İncil'in olduğu kabul edilerek e, Bizans İmparatorluğu'nun Hristiyanlığa geçişi kabul edilmiş. Yani o ilk konsilde kabul edilmiş. Burası o ilk konsilin yapıldığı yer. İlk konsil miydi?
Evet evet ilk dört madde arkası yayınlandığının kabul edildiği
Evet. Dört tane e, Hristiyanlığa ait dört tane kitabın kabul edildiği, diğer kitapların reddedildiği e, ve Bizans İmparatorluğu'nun Hristiyanlığa geçişi olarak ka- karar alınan konsilin yapıldığı yer burasıymış.
beş yüz tane İncil varmış. Daha öncesinde Hristiyanlar, Hristiyan, e, Bizans Hristiyanlığı kabul etmiş ama tabii beş yüz kitap olması ihtilafa sebep olmuş. Yani bu beş yüz kitabın hangisi hakikat diye düşünürken ele ele sadece dört tanesini bırakmışlar. Bu konsülün yapıldığı yer birinci İznik Konsülü burası.
Evet, burası e, buranın fethi Osman Bey'e nasip olmamış, oğlu Orhan Bey'e nasip olmuş. bin üç yüz otuz bir yılında Orhan Bey burayı fethettiğinde e, burası cami olarak kullanılmaya başlamış. Az önce söylediğim gibi Kanuni Sultan Süleyman zamanında da değişik tadilatlar yapılmış. Hatta dışarıdaki minarenin e, Mimar Sinan'ın yaptığı söylenmekte.
Büyük yangınlar geçirmiş aynı zamanda burası.
E, bin dokuz yüz yirmi yılında yine az önce söylediğim gibi Yunanlar burayı yakmış.
Evet.
E, şu anda gördüğünüz bu çatı üzerine, üzerine kapatmak için yapılmış bir şey.
Çatı çok bariz yani. Yeni bir şey yapılıyor. Evet.
Hiç yakışmayan bir şey işte. O eski kubbesinden şeyinden eser kalmamış.
Aynen, kesinlikle. Alttaki resimleri gördük.
Evet, bu bölümlerde değişik resimler var ama çok da belli olmuyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.